Merhaba arkadaşlar. Bugün alışılmışın dışında dar alanlara park yapacağız. Fakat bunu yaparken arkamızdan bir araç geliyormuş gibi, bakın şurası geliyormuş gibi sağ sinyali verdik. Buradan arkadaşlar direkt biz normal dar alan parkını yaptığımız zaman arkadaki araç bizi beklemeyebilir. Bu noktada ne yapacağız arkadaşlar? Yeri kapatmak istiyorsak, eğer bizim olmasını istiyorsak hafif direksiyonu sağa doğru toplayıp burada dikiz aynasının geçtiği yerden araçlar geçer arkadaşlar. Biz geriden gelip hafif sağlı da gelebilirsiniz. Direkt buraya düz gelip hafif tam sağ yapıp da geçebilirsiniz. Yapmak istediğimiz, bakın sağlı gidiyoruz şu an. Yapmak istediğimiz şey öndeki kaldırıma yakın bir mesafeye kadar gidebildiğimiz kadar gidip bu noktadan sonra direksiyonumuzu sola çevirmek suretiyle burada kişiye gidebildiğimiz kadar öne gittik. Yer açmak. Bu arkadaş arkamızdaki araç geçti ve yer bizim oldu artık. Bu noktada geri vitese alıyoruz. Gelebildiğimiz kadar geriye gelip artık buradan öne doğru çapraz çıkmak istiyoruz. Yani sollu bir şekilde, bakın sollu ve tam sol değil tabii ki, sollu bir şekilde çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi tekrar hafif sağa çevirip düz bir şekilde şu çaprazlığı yakalamak istiyoruz. Bu çaprazlığı yakaladık. Gördüğünüz gibi yola da kestik. Şimdi bu noktada geri vitese alıp hafif şuradan kurtardığımız zaman geri geri geliyoruz. Bakın nasıl geliyoruz? Sağlı geriye geldik. Gördük aracın tamamını. Tekrar arkadaşlar düz bir şekilde ki çevirdiğimiz kadar sağı sol yaptık. Düz bir şekilde geriye doğru geliyoruz. Burada istediğimiz ne? Aynayı indirelim. Bizim kaldırıma düzgün bir şekilde park edebilmemiz. Bunun için de ne istiyorduk biz? Bakın bu noktada zaten şu alan açık arkadaşlar. Direksiyonumuzu tam sol çevirip geri geri gelebildiğimiz kadar kaldırıma yakın bir noktada gelebildiğimiz kadar, bakın gördüğünüz gibi kaldırıma yakınız. Gelebildiğimiz kadar geldik. Şimdi bu noktada da direksiyonumuzu düzleyip öne doğru gittik ve aracı ne yapmış olduk arkadaşlar? Ortalamış olduk. Şimdi aracı ortalamış olduk. Bir bakalım dışarıdan nasıl bir park oldu. Ondan sonra üzerine konuşuruz. Bakalım arkadaşlar. Arka taraftaki alan boşluğumuz.
Ön taraftaki alan boşluğumuz ve kaldırıma yakınlık mesafemiz. Şimdi bu noktalardan çıkarken yapmamız gereken neydi arkadaşlar? Parkımızı güzel bir şekilde hallettik. Bu noktalardan sonra çıkarken arkadaşlar geri vitese alıyoruz. Direksiyonumuz düzken geri geri gelebildiğimiz kadar geliyoruz. Bize ne istedik biz? Hep dikiz aynasının bize görüş verdiği alan. Bakın buradan görebiliyoruz dikiz aynasından nereye kadar geldik. Burada size geri park sensörleri veya varsa geri görüş kameranız yardımcı olur. Yoksa dediğim gibi dikiz aynasını kullanarak yakın olabildiğiniz kadar yandaki araca yakın oluyoruz. Bu noktada birinci vitesi alıyoruz. Direksiyonumuzu tam sol yapıp çıkış işlemini gerçekleştiriyoruz. Sizden burada istediğimiz ne arkadaşlar? Sizden burada eğer bir park alanına tek hamlede girmediyseniz tek hamlede çıkmanızı istemiyoruz. Biz tek hamlede girdik. Tek hamlede çıkacağız. Eğer siz burada tereddütlük hissediyorsanız, öndeki araca değer mi değmez mi diyorsanız ne yapacaksınız arkadaşlar? Değdiğinizi hissedin mesela. Geri vitese aldık. Direksiyonumuzu tam sağa çevirdik. Geriye doğru hafif geldik. Şu çaprazlığı gördük. Artık aracımız geçer dedik. Birinci vitese aldık. Tekrar tam sol yapıp buradan dönüş işlemimizi yaptık. Arkadaşlar bu park, yaptığımız park sadece trafik ortamında eğer alanınızı kaybedeceğinizi düşünüyorsanız yapacağımız bir park. Genelde bu parkı yapmak için ilk önce diğer parkları çok iyi bilip ondan sonra bu parka geçmenizi tavsiye ederim. Çünkü bu parkta tam sol tam sağdan ziyade direksiyon hareketleriyle yapılan bir park. Hepinize çalışmalarınızda başarılar dileriz.